Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Finlandiya'dan Türkiye'nin iadelere ilişkin yeni talebine de ret. Değerli izleyenler, Finlandiya, Türkiye'nin iade edilmesini istediği ancak reddedilen başvurularına dair yeni bir açıklama yaptı. Finlandiya Adalet Bakanlığı Sözcüsü Sonja Varpaso, yaptığı açıklamada, Ankara'nın iadenin reddedildiği 6 dosyanın yeniden incelenerek karara bağlanmasını talep ettiğini belirterek, kararlar nihai. Türkiye'ye bu vakaların yeniden değerlendirilemeyeceği bildirildi, dedi. Finlandiya ve İsveç, Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin ardından NATO'ya üye olmak istediklerini açıklamış, Türkiye bu üyeliği onaylamak için İsveç ve Finlandiya'daki PKK ve Gülen yapılanması üyesi olmakla suçlanan 33 ismin iade edilmesini talep etmişti. Daha sonra Türkiye, İsveç ve Finlandiya arasında Haziran sonunda üçlü muhtıra imzalanmış ve Türkiye bu ülkelerin NATO'ya katılımına yönelik vetosunu kaldıracağını duyurmuş, ancak bu ülkelerin NATO'ya kabul edilmesini bu kişileri Türkiye'ye iade etme koşuluna bağlamıştı. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ 20 Ağustos'ta yaptığı açıklamada, İsveç'in şimdiye dek sadece bir kişiyi iade ettiğini, bu kişinin de dolandırıcılık suçundan arandığını belirtmişti. Bakan Bozdağ, Finlandiya'nın ise terör suçlarından istenen kimseyi Türkiye'ye iade etmediğini ifade etmişti. İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üye olabilmeleri için ittifak üyelerinin istisnasız tamamının buna onay vermesi gerekiyor.